Biraz önce de ifade edildi. Bugün Berat Kandil'ini idrak ediyoruz. Üç ayların içindeyiz. Ramazan'a çok kısa bir zaman kaldı. Bundan dolayı Cenab-ı Hakk'ın bu gece hürmetine aldığımız kararları başarıyla neticelendirmesini niyaz ediyoruz Cenab-ı Hak'tan. Elbette içinde bulunduğumuz günler biraz önce yine ifade edildiği gibi acılı günler. On binlerce kardeşimiz hayata veda etti. Birçok şehirde şehir diye neredeyse bina ayakta kalmadı. Vefat eden bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar niyaz ediyorum. Geride kalan kardeşlerimize de bassalı temennilerimi iletiyorum. Allah vefat edenlere tekraren rahmet eylesin. Muhterem kardeşlerim, bugün burada bir araya gelmemizin sebebini hepiniz biliyorsunuz. Sizi daha fazla burada tutmak istemiyorum. Hava biraz soğuk. Aynı zamanda mübarek bir gecedeyiz. Ben bu toplantılarımız neticesinde aldığımız kararı önemli olan size, siz kardeşlerimize duyurmayı bir görev addediyorum. Sayın Kemal Kırışdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak olmasını diliyor. İnşallah seçimlerin ardından da kendisine başarılar temennisinde bulunuyorum. Sözü şimdi kendisine bırakıyorum. Esselamu Aleyküm muhterem kardeşlerim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Değerli kardeşlerim, Sayın genel başkanlarıma hepinizin huzurunda teker teker yürekten teşekkür ediyorum. Sevgili halkım, değerli kardeşlerim, Yunus Emre bölüşürsek tok oluruz. Bölünürsek yok oluruz der. Biz Yunus Emre'nin sözünden aldığımız ilhamla Türkiye'nin bütün renklerini aynı sofrada buluşturmak için yola çıktık. Bu sofra Halil İbrahim sofrasıdır. Halil İbrahim sofrası komşusu açken tok yatmamaktır. Halil İbrahim sofrası tek bir çocuğun dahi yatağa aç girmemesidir. Halil İbrahim sofrası zulümden zulmün sona ermesi hakkın, hukukun ve adaletin hakim kılınması demektir. Bizim soframız barışın ve kardeşliğin sofrasıdır. En büyük gayemiz Türkiye'yi bereketli, huzurlu ve neşeli günlere taşımaktır. Allah'ın izniyle bunu hep birlikte başaracağız. Biz biz millet ittifakı olarak Türkiye'yi istişare ve uzlaşıyla yöneteceğiz. Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partilerin genel başkanları olarak güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin yol haritası üzerinde de bu tapık kalmış bulunuyoruz. 11 madde az önce içeride sonuçlandı ve onu biraz sonra basın mensuplarıyla paylaşacağız. Bu kapsamda Parlamenter sisteme geçiş sürecinde Millet İttifakı'na dahil diğer partilerimizin sayın genel başkanları Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaktır. Şunu da belirtmek isterim. Millet İttifakı'nın kapısı ortak Türkiye hayalimizi paylaşan herkese sonuna kadar açıktır. İnanç, düşünce, ideoloji, kimlik ayırt etmek sizin. 85 milyon insanımızı yürekten selamlıyoruz. Deprem felaketinin bugün birinci ayı. Kaybettiğimiz vatandaşlara bu mübarek Berat Kandili gecesinde Allah'tan rahmet diliyorum. Sevgili dostlarım, ey güzel halkım, hiç kimse merak etmesin. Ahlakın ve adaletin iktidarını hep birlikte kur kuracağız. Yolumuz açık olsun. Beni <laughs> bir onla, beni bir arasana. Beş, beş.